Evet, daha önce de söyledim. Bu konuda hakikaten çok netleşmiş bir e, fikrim yok. Zihnimde oluşmadı henüz. Yani Lütfü Savaş, Lütfü Savaş eski M H P'li, sonra A K P'den Antakya Belediye Başkanı. Sonra onu orada aday yapmayınca kızdı. C H P'ye gitti. C H P'liler de baktılar. Ciddi bir M H P ve A K P oyunu çekiyor. C H P'lilerin de itirazı olmayacak. Onu aday gösterdiler. Kazandı. Ama araya bu talihsiz deprem girdi. Depremdeki sorumluluğu çok fikrim yok. Fikrim var da hani net, evet adamın büyük hatası var. Onu demek zor. Yani benim adıma zor çünkü yaşamadığım için. Antakyalı çok tanıdığım var. Ama onların da kafası karışık. Yani bir taraftan söylüyorlar. Yani bu belediye başkanının bazı müteahhitlerle ilişkileri hiç hoşumuza gitmiyor. İşte bazı uygulamaları yanlış. Ama söyledikleri hep şu. Ya burada kazanma şansı en yüksek olan kişi her şeye rağmen. Ama kafa karışık yani evet diyemiyorlar. Ben ısrarla soruyorum. Ya peki hani C H P inat etmese, yaptık dese kazanır mı? Yani ama hani peki başkasının şansı olur mu? İşte orada sorun var. Çünkü C H P'nin oyu <clears throat> Antakya, Hatay'da e, bir numara değil. A K P önde orada da. E, nitekim zaten gördünüz yani Hatay'da miting yaptı Erdoğan. Dedi ki biz dedi buraya hizmet getirdik mi? Getirmedik dedi, alkışladılar. Yani Antakya'nın bir bölümü de öyle yani maalesef. İyi ki hizmet getirmedin. Yaşa, var ol, nur ol. Alkışladılar. Bu sefer senden birini seçeriz inşallah getirirsin diye herhalde baktılar. Şimdi Lütfü Savaş ne yapacak? C H P ne yapacak? C H P'nin de durumu zor. Şimdi gözlediğim kadarıyla Hatay'daki Lütfü Savaş'a olan tepki ve öfke Türkiye'nin diğer taraflarında, özellikle Ankara, İstanbul'daki tepkiden çok daha az. Onu gözlemleyebiliyoruz. Yani Hatay'da çok anormal bir tepki almıyor. Yani o altı Şubat gecesi tamam geçişi sırasında bir e, protestolar oldu ama işte onu da tam kavrayamadık. Yani sade o bölgede mi oldu yoksa bütün Antakya protesto mu ediyordu? Onu göremedik ama bir grubun <coughs> protestosu kesin. Ama ona olan öfke ülkenin diğer yanlarında daha fazla. Garip, o da garip. Yani İstanbul'daki C H P'liler daha öfkeli. Bu adam aday olamaz. Sosyal medyadakiler daha öfkeli. İzmir'de daha öfkeli. Ne bileyim işte Ankara'da daha öfkeli.
Onun için C H P'nin de durumu sıkıntılı. Peki Lütfü Savaş ne yapacak? Ben ilk gün şunu önermiştim. İş bu noktaya geldiyse yapacağı en güzel hareket, çıkıp ortaya böyle böyle bir durum var. Hem Hatay'a zarar vermek istemiyorum, hem beni beş yıl boyunca burada tutan C H P'ye zarar vermek istemiyorum. A K P'nin gelmesi bana göre iyi olmayacaktır. Oyunuzu ona göre verin, ben yokum. Benim yerime gösterecek adaya da benim gibi destek verin diyecek bir siyasi olgunluğu göstermeli dedim ilk günlerde. Şimdi aslında o fikrim çok da değişmedi açıkçası. Yine böyle bir siyasi olgunlukla davranması daha doğru diyorum ama anlaşıldığı kadarıyla işte bu siyaset biraz da böyle, öfke artıyor, kazanacağına da inanıyor. Etrafındakiler de diyorlar ki Lütfü Başkan sen olmazsan bunlar dümdüz olur. Ama sen olursan bağımsız bile kazanırsın. Yarın ne yapacak bilemiyorum. Ama büyük bir miting diyorsa bu mitingden herhalde kendine bir şey çıkaracak. E şimdi yarın ayın yirmisi. E yarın adayların son günü. Bir de o taraf var işin. Öyle bir, yani kendi bağımsız olacaksa ya da bir başka partiden aday olacaksa da yarın son gün. Onun için yarın miting havaya göre bir karar verecek. Bağımsız aday olma ihtimali var mı? Var. Peki öyle olursa ne olur? E, muhtemelen A K P kazanır. Çünkü orada ayrılacak. Yani eski M H P'liler, bazı A K P'liler, biraz da işte ona sahip çıkan C H P'liler oy verecek. Ciddi de bir oy alacak belki. Ama orada zaten daha önde olan A K P seçimi kazanacak. O zaman o Hataylıların bunu göz önüne almaları gerekiyor.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.